Elraenn, askerdeyken bir gece koğuşa baskın düzenlendiğini gören asker arkadaşının nasıl bağırdığını anlatıyor.
İlk gece çok kötü olmuştum. Çünkü hepimize aynı eşofman takımını ve aynı ayakkabıyı giydirdikleri için <laughs> yetmiş kişi düşünsene, lacivert beyazlı bir takım. Ayakkabılar böyle oğlum. Bak böyle. Kıvrılmıyor <laughs> anasını satayım. Spor ayakkabı ama kıvrılmıyor. Böyle çıpıtık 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 yürüyorsun. Adımlarını böyle atıyorsun. Oturduk abi. Uçak uçuyor mesela daha birinci gün bak. Ah be, uçağın içinde özgür lan insanlar falan oluyorsun.
Birinci gün.
Birinci gün. Oğlum daha benim ilk geceden ne olur öldürmeyin beni diye rüya gören adam vardı, anlattım yayınımda. Gecenin dördünde bir de beni koğuş sorumlusu yaptılar ilk gün. Uzman çavuş beni böyle elli kişinin arasında beni gösterdi. Senin mesleğin ne dedi? Endüstriyel tasarım komutanım dedim. Tam bu gecenin sorumlusu sensin dedi. <laughs> Tasarımcı olunca niye böyle bir şey oluyor ki? Kimse senden habersiz dışarı çıkmayacak diyor. Ulan uyuyamadım ama sürekli stres de var ya millette. Tukan, Tukan efendim işeceğim. Ya oğlum işeyin diyorum, gidin. Benim haberim var abi, siz gidin. Ama bu oldu yarım saat bir saat sonra net olarak şey. O anlattığım sarışın bir çocuk vardı. Abi çığlık çığlığa uyandı gece ya. Bırakın beni, öldürmeyin. Terörist şey görüyor kafasında.
Etimesgut'ta.
Etimesgut'ta <laughs> zırhlı birliklerde nasıl kendini kaptırdıysa rüyasında adam savaşıyor abi. Uyandırdık panik yapmasın diye. <laughs> Diye uyandı. Tamam oğlum sakin, hiçbir şey yok, biz bizeyiz. Dedi tam şuradan girdiler de işte eli silahlı adamlar falan nasıl tribe girdiyse. Ha o gün dedim işte tamam, insanlar ne psikolojiyle geliyor buraya.